Sevgili dinleyicilerim, bu yaşanmış korku hikayesinde bir kişinin bir dağ gezisinde başından geçen olayları onun ağzından seslendireceğim. İyi dinlemeler. Bilen bilir, Antalya'da giden gelmez dağları vardır. Bu ismi almıştır. Çünkü orayı çok iyi bilen biri olmadan giderseniz kesinlikle kaybolursunuz. Bu köy o dağların yamacında bulunur ve rehbersiz gidemeyeceğiniz bir bölgedir. Karakadı köyü bundan 30 yıl önce bazı sebeplerden dolayı boşaltılmış. Bunun sebeplerini de size ileride anlatacağım. O dağlara gittiğimiz bir gezide nasıl o köyle yolumuzun kesiştiğini ve o köyde geçirdiğimiz zamanları anlatacağım. 2014 yılında giden gelmez dağlarına bir gezi yapılacaktı ve ben Antalyalı olduğum halde daha gitme fırsatı bulamamıştım. Lisedeydim o zamanlar. Bizimkilere sordum. İlk başta biraz tereddüt ettiler. Çünkü dediğim gibi çok kişinin kaybolduğu bir yerdir. Zar zor ikna ettim. Gezi tam bir ay sonra yapılacaktı ve ben de isminin neden öyle olduğunu araştırmaya başladım. Bulduğum şeyler beni şaşırtmıştı. Çok sayıda kaybolan, geri dönemeyen insan vardı. Bir yerde okuduğum kadarıyla belediye de onları aramak için ekip gönderiyormuş. Çünkü kaybolan çok kişi olmuş. Ama bizim başımıza rehber olacaktı. Sonuçta ne olabilirdi ki? Bir ay bir şekilde geçti. Gezi okulun son dönemine denk geliyordu. 3 gün süreceği tahmin ediliyordu. Hazırlıklar yapıldı. Otobüs okulun önünden kalktı. Bir otobüs gidecektik. 25 kişiydik. Ben gidenlerin çoğunu tanımıyordum. Yaklaşık 8 saat otobüs yolculuğundan sonra Manavgat'a vardık. Manavgat'ta mola verdik bir saat kadar. Gece vakti yola çıktığımız için anca öğlen olmuştu. O yüzden insan doluydu tesiste. Bir saat vakit geçirdikten sonra dağa doğru yola çıktık. Yakın bir köyde otobüsü bıraktık. Rehberimiz o köyden yürüyerek 10 dakika süreceğini söyledi. Bu arada rehberle de tanıştım. Ilvat köyündenmiş. Hemşerim diye hitap ediyordu bana. Köyde indik. Adını şu an hatırlamıyorum ama insanlar çok sevecendi. Bize yemek ikram ettiler. Kurabiye vesaire yedikten sonra yola çıktık. 15 dakikalık yolculuktan sonra dağa doğru çıkan patika bir yola geldik. Dağın etrafında 4-5 köy vardı. Etek kısmındaydılar ve ev sayısı fazla değildi. Bazıları terk edilmiş gibiydi. Çıkmaya başladık. Etrafta birkaç çadır gördük. Daha önce gelenlerin çadırları olduklarını söyledi rehberimiz. Rehberimizin adı İlhan'dı. Uzun boylu, zayıf dalgalı saçlı, 40'lı yaşlarda biriydi. İyimser bir insandı ve her zaman yüzü gülüyordu. Biraz daha ilerledik. Patika iyice dikleşmeye başladı. Yürüyüşümüz zorlaşıyordu. Bir de çok kişiydik. İyice zordu. Biraz daha ilerleyince rehberimiz durdurdu bizi.
Daha yarıya bile gelmemiştik. Zaten tepeye çıkmamız imkansız gibiydi. Rehberimiz bize dönerek şimdi etrafını dolaşacağız ve Yağlıtepe köyüne gideceğiz. Orada dinlenebiliriz dedi. Gruba dönüp baktığımda çoğunun yüzünde bezmiş bir ifade gördüm. Ben sporla uğraştığım için yorulmamıştım. Ama gruba uymak zorundaydım tabii. Köye doğru gittik. Yaklaşık 30 haneli bir köydü. Evler kerpiçten yapılmıştı. Gittiğimizde direkt rehberin peşinden iki katlı bir eve gittik. Evin sahibi alt katın bir kısmını ahır olarak kullanıyordu. Öğretmen ve rehberimiz dışarıdaki merdivenden yukarı kata çıktı. Aşağıdan evin sahibi görünmüyordu. Konuşulanları da duyamadım. Yaklaşık 5 dakika sonra aşağı geldiler ve köyün dışına kamp kuracağımızı söylediler. Kamp kuracağımız yer etrafı ağaçlarla kaplı bir toprak yolun kenarıydı. Biraz küçük bir alandı. Çadırlarda da ikişer kişi kalacağımızı düşünürsek 13 çadır kurulacaktı. Rehberimiz gittiğimiz iki katlı evde kalacağını söyledi ve yanımızdan ayrıldı. Öğretmen ve kızı dahil olmak üzere 26 kişi 13 çadır kurduk ve çıkıp dışarıda çember şeklinde oturduk. Öğretmenimiz 31 yaşında uzun boylu biriydi. İsmi Kazım'dı. Onu çok severim. Bizim tarih öğretmenimizdi ve neredeyse tüm geziler ondan sorulurdu. Çember şeklinde otururken her yerde görebileceğiniz bir klişeyi yaptık. Herkes sırayla korku hikayeleri anlatıyordu. Ben bunların uydurma olduğunu düşünüyordum. Ben böyle olaylara inanırdım fakat sadece dinsizlerin başına falan geleceğini düşünürdüm. Dinime çok bağlı bir insan değilim. Namaz kılmam ama oruç tutardım. Yani en az diğer Müslümanlar kadar bağlıydım dinime. İnsanların cinlerden neden bu kadar korktuğunu anlamıyorum. Ben korkmuyorum. Daha doğrusu korkmuyordum. Saat geç olmuştu ve herkese bir yorgunluk çökmüştü. Yatmaya karar verdik. Herkes yataklara dağıldı. Ben çok da yakın olmayan ama sevdiğim arkadaşım Alperen'le kalıyordum. Gece oldu. Direkt yattım. Uyuyamıyordum. Yattığım yeri yadırgamıştım galiba. Alperen'e usulca seslendim. Alperen, uyudun mu? Uyuyamadım. Çıkıp bir hava mı alsak dedi. Vallahi iyi gelir dedim. Dışarı çıktık. Ormana doğru yürüdük. Daha sonra ormanda yürürken Alperen, "Kanka, Ferit'in anlattığı hikaye neydi öyle ya? Dinlemedim, ne anlattı?" Ormanda ağaç cinleri varmış kanka. Gece vakti ağaçların tepesine dururlarmış. Bazen hayvan kılığına girirlermiş. İnanma kanka böyle şeylere, uydurma onlar. Oğlum Kur'an'da yazmıyor mu? Okumamışsınız belli, uydurma bunlar Alperen, dedim. Uydurma olduğunu bilmeme rağmen ağaç tepelerine gözüm kaymaya başladı. Konuşmaya dalıp bayağı ilerlemişiz. Alperen de, "Kanka nereye geldik biz?" Bilmiyorum kanka da telefon çekmiyor.
Geriye dönüp yürüyelim, dümdüz varırız, dedi Alperen. Ne saçma bir fikirdi. Ama onu uygulamaktan başka çaremiz yoktu. Dümdüz yürüdük. Yaklaşık 10 dakika sonra bir köye vardık. Gelirken bu kadar az yürümemiştik. Bu bana garip gelmişti. Ama Alperen'e bahsedip onu korkutmak istemedim. Sadece başka bir köydür, gider yardım isteriz diye düşündüm. Alperen zaten en ufak şeyden korkan bir insandı. Köye girdik. Sadece 15 civarı hane vardı. Küçük bir yerdi. Mahalle gibiydi. Alperen, burası bizim gittiğimiz köy değil ki. Yardım isteriz, gel bir kapıyı çalalım, dedim. Gittik bir evin kapısını çaldık. Açan olmadı. Diğer bir eve gittik. Kapıyı yaşlı bir teyze açtı. Tahminen 70 yaşlarındaydı. Buyurun oğlum, ne baktınız, dedi. İlk başta cevap veremedik. Alperen, nene biz... Ben de, neneciğim biz buradan geçiyorduk da burada Yağlıtepe köyü varmış. Nasıl gideceğiz oraya, dedim. Ne yapacaksınız orada, dedi. Tanıdığımız vardı, ziyarete gideceğiz. Nine de, oğlum orada kimse yaşamıyor ki. Ne tanıdığından bahsediyorsunuz, dedi. Dilim tutulmuştu resmen. Konuşamadım. Aslında ilk gördüğümde binaların çoğunun kötü durumda olduğu için köyün terk edilmiş olduğunu düşünmüştüm. Ama İlhan abi ve Kazım Hoca gidip adamla konuşmuşlardı. Olanları aklım almadı. İkimizin de konuşmadan kalmamız üzerine kadın bizi içeri davet etti. İçeri girdik. Alperen'e baktım. Çocuğun yüzü bembeyaz kesilmişti. Bizi küçük iki tane mobilya olan bir odaya götürdü. Işığı yaktı. Beyaz, loş bir ışıktı. Bir şey içer misiniz çocuklar, dedi. Nene biz bir şey almayalım da ben anlamadım bu olayı. Derken Alperen, nene ben bir bardak su alabilir miyim, dedi. Kadın su getirmeye gittiğinde Alperen'e yaklaştım. Kadının duymayacağı bir sesle fısıldadım. Oğlum bir şey alma buradan, ne olduğu belli değil, dedim. Su istedim ulan, ne olacak, dedi. İçeri gelmişti nine. Alperen'e suyu uzattı. Alperen teşekkür etti kekeleyerek. Suyu aldı. Tam içecekken birden bardağı geri çekti. Neneciğim kusura bakma ama bu su çok kötü kokuyor, dedi. Nene de, biz kuyudan çekeriz suyu. Kokusu öyledir. Yapacağımız bir şey yok, dedi. Gözümle içmemesini işaret etmeye çalıştım ama Alperen bana bakmadan suyu içti. Tadı da kötüymüş gibi yüzünü ekşitti. Ben de, nene anlat bakalım bize. Nasıl bu köyde kimse yaşamıyor? Biz ziyarete gidecektik, dedim. Derin bir nefes aldı ve anlatmaya başladı.
O köyün asıl ismi Karakadı Köyü'dür. İsmini dedesi kadı olan birinin yaptığı kötü şeylerden almıştır. Kendini kadı gibi görmüş ve ayrıca kadılığın köyü yönetmek olduğunu düşünerek tüm köyü kendi dediklerini yapmaya zorluyormuş. Biraz deliymiş zaten. Halk ondan korkuyormuş. Kimse köyden kovmaya cesaret edememiş onu. Gün geçtikçe insanların dediğini yapmaması sinirlendiriyormuş onu. Bir süre sonra üç harflerden yardım almaya karar vermiş. Alperen de şaşırarak, "Nasıl yani? Cinlerden nasıl yardım almış?" Nine de, "Üç harfli. Üç harflilerden yardım almak için bir hoca bulmuş. Üfürükçü dediklerimizden. O kadar kötü şeyler yapmışlar ki köy halkı köyü boşaltmaya başlamış." Ben de, "Ne gibi kötü şeyler?" dedim. Ben bunu sorunca yine derin bir iç çekti. Köyde her gün hayvanlar telef oluyormuş. Gece vakitleri yatsı ezanından sonra garip varlıklar görünmeye başlamış. Köylüler de korkup köyü terk etmişler. Kimisi civar köylere gitmiş, kimisi şehre kaçmış, dedi. Ben de, "Tamam teyze de sen bunları nereden biliyorsun?" dedim. Nene bir an duraksadı. Yüzümüze ters ters baktı. "Tamam hadi gidin. Uyuyacağım ben. Yaşlı bir kadınım sonuçta." Ben de, "Nene, nene bir cevap verseydin." "Sen çok meraklısın ama. Yeterince soru cevapladım. Çıkın artık buradan," diye bağırdı. İstemeye istemeye kalkıp kapıya yöneldik. Evden çıkarken dikkatimi iki şey çekti. Birincisi evde hiç ayna yoktu. İkincisi kapının dibinde bir çift erkek ayakkabısı vardı. Evden resmen kovmuştu bizi. Evden çıktık. Güneş doğmaya başlamıştı. Sabah olmuştu zaten. Kadın ne uyumasından bahsediyordu ki? Bunun yalan olduğu barizdi zaten. Alperen'e dikkat ettiğim iki ayrıntıyı söyledim. Dediğim gibi ottan boktan korkan bir insandı. Ben de, "Gel hadi başka bir evin kapısını da çalalım," dedim. Alperen, "Yürü git işine." Ben de, "Alperen ne diyorsun sen?" dedim. Yakama yapıştı ve bağırır bir sesle, "Defol ulan buradan. Çıkın gidin evlerimizden. Hepinizin gırtlağına kadar kan doldururum. Gidin ulan hepiniz," dedi. Kendimi geriye attım o korkuyla. Yere düştüm. Normalde her durumda sakin kalıp karar verebilen bir insanımdır ama hayatımdaki en zor kararlardan biriydi bu. Ne yapmam gerekiyordu? Alperen'in içtiği suda bir şey olabileceğini düşündüm. Ayağa kalktım. Alperen üzerime doğru geliyordu. Yüzüne bir tokat yapıştırdım. Yere yığıldı. Bir şey olmamış gibi ayağa kalktı.
Yüzünde anlamsızca bir ifade vardı. Birden zaman durdu sanki. Hani o filmlerde olur ya, zaman durur, adam bir sonraki hamlesini düşünür, sonra devam eder. Heh, tam o tarz bir şey olmuştu işte. Ben ne yapıyorum ulan burada diye düşündüm. İşim neydi burada? Terk edilmiş bir köyde ne ödüğü belirsiz bir şeyle karşı karşıya duruyordum. Sonra hissizleştiğimi hissettim. Gözlerim kararıyordu. Yer mi yükseliyordu yoksa ben mi alçalıyordum? Bunu düşünürken zaten bayılıp kalmışım. Gözlerimi açtığımda tanıdık bir yerde olduğumu hissettim. Loş, beyaz bir ışık, kerpiç bir ev. Evet, doğru tahmin ettiniz. Ninenin evi. Yerimde doğruldum. Yattığım yer gıcırdıyordu. Nine koşarak geldi yanıma. İyi misin? Ben de, burada ne halt dönüyor, anlat çabuk. Burası nasıl bir yer ulan? Dedim. Tamam tamam. Yine derin bir iç çekti. Nefesini ciğerlerine geri tıkayıp onu orada öldüresim gelmişti. Hani sana deli birinden bahsetmiştim ya. Hani çok kötülük yapan. İşte ben onun karısıyım, dedi. O burada değil mi? Dedim. Hayır dedi. Bana yalan söyleme. Dün çıkarken erkek ayakkabısı gördüm, dedim. Bir kapı açılma sesi duyuldu. 5 saniye sonra içeri 70 yaşlarında uzun boylu siyah sakallı esmer bir adam girdi. Evet, buradayım, dedi. Mustafa ben. Evet, zamanında çok kötülük yaptım. Gözümü güç bürümüştü. Ama artık öyle değil. Ama insan geçmişini değiştiremiyor değil mi? Ben sana olduğu gibi anlatayım her şeyi. Evet, köylüler bana itaat etmediği için Zafer Hoca diye birini çağırttım köye. Geldi ama affedersin her şeyi mahvedip gitti. O günden sonra rahat bırakmadılar. Ben de köyden kaçtım. Karımla buraya geldik. Sizi neden buradan göndermeye çalıştığımızı anlatayım mı? Ben de tabii buyur dedim. Burada 15 hane var ama hiç insan gördünüz mü bizden başka? Ben de Alperen bana saldırmasa gidecektik. Sahi Alperen'e ne oldu? Uyuyor. Burasını kimse bilmez. Burası bir köy bile değil zaten. Biz köyden kaçınca buraya geldik. 3-4 tane vardı. Küçük bir yerleşim köyü gibiydi, dedi. Daha sonra devam etti. Buraya yerleştik. Yaklaşık 2 hafta sonra sabah kalktığımızda bu evler yapılmıştı. O suyu ben hazırladım. Akşam buradan gidin diye. Sen başka evlere girmeye karar verince o olmak zorundaydı, kusura bakma, dedi. Ben de anladım. Peki biz nasıl döneceğiz şimdi bizimkilere? Ben size eşlik edeceğim, dedi. Yaklaşık bir saat sonra Alperen de kalktı. Havanın karardığını Alperen'in yanına giderken kapı aralığından hiç ışık girmediğinden fark ettim.
Evde ayna ve pencere yoktu hiç. Dışarı ile tamamen bağlarını kesmişlerdi. Onların haline üzüldüm. Düşünsenize, 24 saat evin içindesiniz, dışarı korkudan çıkamıyorsunuz ve bu her gün böyle. Hiç görmediğiniz, huyunu suyunu bilmediğiniz komşularınız var. Çok kötü bir şeydi. Yaklaşık 15 dakika sonra masa hazırdı. Yemekte bir çeşit et yemeği ve kuru fasulye vardı. Ben de, "Dışarı çıkıyorsun galiba, yoksa bu yemekler nasıl gelecek?" dedim. O da, "Gündüzleri çok ihtiyaç olursa çıkıyorum ama yemekleri ben almaya gitmiyorum. Bir şekilde bana geliyorlar." Bunu söylerken yüzünü devirdi. Halinden mutsuzdu, belliydi. "Peki nasıl yaşıyorsunuz burada? Zor değil mi? Gitsenize başka bir yere," dedim. "Bu bizim kaderimiz, ne yapalım oğlum? Aslında benim kaderim benim yüzümden Zerrin de bunları yaşıyor," dedi. Koskoca adam masada ağlamaya başladı. Karısı da ona doğru eğilmiş, onu teselli eder gibi sarılmıştı. O da tutamamıştı kendini. Gözlerimde bir ıslaklık hissettiğim an kafamı eğdim. Ağlamayı sevmezdim ama bu manzara karşısında cidden içim acımıştı. Karşımda koskoca insanlar birbirlerine sarılmış ağlıyorlardı ve en önemlisi çaresizlerdi. Yemekten sonra yataklara geçtik. Alperen ve ben bir odada, Zerrin teyze ile Mustafa amca da kendi odalarında kalacaklardı. Mustafa amca yatmadan yanımıza geldi. Odamıza muska tarzı bir şey bıraktı. "Gece hiçbir şey olmayacak, korkmayın" dedi ve gülümseyerek odadan ayrıldı. Alperen 10 dakika içinde uyudu. Çocuk resmen korkudan gün boyu neredeyse hiç konuşmamıştı. Ben de düşüncelere dalmıştım. Nedense baştan ürktüğüm Mustafa amcaya kanım çok ısınmıştı ama acaba dürüst müydü? Yoksa bu işin altında başka bir şey mi vardı? İçimden bir ses cidden pişman olduğunu söylüyor ama beynim tetikte olmam gerektiğini söylüyordu. Gece uyudum. Rüya bile görmeden sabah kalktım. Alperen kalkmış yatakta uzanıyordu. Günaydınlaştık ve kalkıp oturma odası olarak kullandıkları odaya gittik. Zerrin teyze günaydın dedi ama üzgün gibiydi. Mustafa amcanın nerede olduğunu sordum. Odadadır, gelir şimdi dedi. Mustafa amca geldi ama şok oldum. Ben de "Mustafa amca hayırdır, bu ne hal, ne oldu sana?" dedim. "Bir şey yok oğlum, yataktan düştüm de." Yataktan düşünce gözünün altı şişti tabii. Aksilik işte, dedi. Bize verdiği muska onun muskasıydı. Bu yüzden muska bizde olduğu için ona zarar verebilmişlerdi. Yani benim düşüncem buydu ve büyük ihtimalle haklıydım. Ama nasıl ve neden? Bu soruların cevaplarını bilmiyordum ama üstelemedim. O da kahvaltınızı edin de yola çıkalım dedi. Kahvaltımızı ettik. Yumurtalı ekmek vardı kahvaltıda. Karnımın tamamen doyduğunu hissettim. Çok lezzetliydi çünkü yumurtalar günlüktü.
Kahvaltıdan yarım saat sonra evden çıktık. Yürümeye başladık. Alperen ve ben ve Mustafa amca yaklaşık 2 adım uzaklıktaydık birbirimizden. Korkudan olsa gerek ayrılamıyorduk. Mustafa amca bize dönerek
"Yolumuz çok uzak değil. Yaklaşık 2 saat sonra varmış oluruz. Ama siz bana hala niye oraya gittiğinizi anlatmadınız."
Ona buraya geziye geldiğimizi ve olanları tek tek anlattım. Bu sırada yolun yarım saati geçmişti bile. Sonra bir saatlik sessizlik oldu. Kimse konuşmak istemiyordu. Şahsen benim konuşmaya halim kalmamıştı. Bir süre sonra açıklık bir alana vardık. Geldik dedi. Ama ne kamptan eser vardı ne başka bir şeyden. Ben de ama burada kimse yok dedim.
İşte şu ilerideki ev benim. Benim evimdi
dedi. Eliyle İlhan abinin ve Kazım Hoca'nın ilk geldiğimizde biriyle konuştuğu evi gösterdi. Kafam iyice karışmıştı. Beraber evine gittik. Kapının yarısı kırıktı zaten. İttirerek açtı. İçerisi yıkık döküktü. Bana büyü yaptığı odayı göstereceğini söyledi. Odaya girdik. Girer girmez yine aynı şey oldu. Vücudum hissizleşti. Gözlerim karardı. Yer yükseliyor gibi oldu. Ama ben alçalıyordum. Bu sefer ben yükselmiştim galiba. Odayı tepeden izliyordum. İçeride Mustafa abiye benzeyen biri vardı ama daha gençti. 40 yaşlarındaydı. Yanında kavuk gibi bir şey giymiş birisi duruyordu. 3 mumun ucunda oturuyorlardı. Hoca içinden bir şey okuyor gibi görünüyordu. Sonra sesini yükseltti. Mumlar söndü. Okumayı kesmişti. Olmadı bir daha deneyeceğiz dedi. Tekrar mumları yaktı, bir şeyler okudu. Bu sefer Mustafa abiye benzeyen kişinin elini kesti. Kanını mumların dibine akıttı. Mumların alevi birden kan kırmızısına döndü. Sonra birisiyle konuşmaya başladılar. Ritüel yaptıkları belliydi. Filmlerdekine benziyordu. Dikkatimi kapının dibinde dikilen bir şey çekti. Siyah çarşaflıydı. Kafasını aşağı eğdiği için yüzü gözükmüyordu. Sonra hoca konuşmayı bıraktı. Mumları söndürmeye başlamıştı ki o şey kalkıp hocayı bıçakladı. Mustafa abiye benzeyen kişi ayağa kalktı. Koşarak odadan çıktı. Gözlerimi açtığımda o gördüğüm odada uyandım. Alperen ve Mustafa amca yanımda oturmuş bir şey konuşuyorlardı. Uyandığımı görünce durdular.
Gördün mü her şeyi?
Sen miydin o adam? Dedim.
Evet. İşte her şey böyle başladı. Böyle başımıza sardı o salak adam bunları. Tabii benim de suçum var,
dedi. Sonra odadan çıktık ama her yer karanlıktı. Arkamı döndüğümde bir evde yoktu. Birden kendimi Alperen'le beraber uçurumun kenarında gördüm.
Ben daha ne olduğunu anlayamadan Alperen uçurumdan aşağı atladı. O anki şaşkınlıkla yaklaşık 30 saniye yerimde dondum kaldım. Sonra uca yaklaştım. Ve baktığımda Alperen uçurumun dibinde yatıyordu. Vücudu tam seçilemiyordu bile. Sonra bir güç beni ittirdi. Hızlıca düşmeye başladım. Ben düştükçe her şey kararıyordu. Yüzümde kolonya hissettim. Gözlerimin dibini yakıyordu. Ağzıma da girmişti biraz. Gözlerimin yana yana zar zor açtım. Bütün geziye gelenler, Kazım Hoca ve İlhan abiyi gördüm. Kamp alanının ortasındaydık. Herkes etrafımda dikiliyordu. Endişeli görüyordum bir kişi hariç. Alperen yoktu. Daha ben kendime gelemeden otobüse bindirildim. Hızlı sürüyordu İlhan abi. Gözümü hastanede açtım. Başımda Kazım Hoca ve bir arkadaşım vardı. Kazım Hoca, kendini daha hissediyor musun? Evet hocam da ne oldu? Sabaha karşı senin çığlıklarına uyandık hepimiz. Sesin geldiği yöne gidip baktığımızda seni ve Alperen'i gördük. Bir tepenin aşağısındaydınız. Etrafındaki patikadan dolaşıp yanınıza geldik. Maalesef. Alperen nerede? Boynu kırılmış. Allah rahmet eylesin, dedi. Yatağıma geri uzandım ve olanları düşündüm. Dediğim gibi ağlamayı sevmeyen bir insandım. 3 gün sonra taburcu oldum. Sadece kolum kırılmıştı. Eve döndük. Tabii 3 gün boyunca geziye gelenler bizi beklememişti. Dönmüşlerdi. Biz şehirler arası otobüsle geri döndük. Şimdi dağın isminin niye giden gelmez olduğunu daha iyi anladım. Bir daha da gitmeyi düşünmüyorum. Çünkü bir dahaki sefere gelemeyecek insan ben olabilirdim. Değerli dinleyicilerim, yaşanmış korku hikayemizin sonuna geldik. Bu tarz hikayeleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım. Her şey siz dinleyicilerim için. Hoşça kalın.